Herkese merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni video ile sizlerin karşısındayım. Arkadaşlar başarılı ve kozmetik oyuncak navruz Instagram hesabında yepyeni paylaşım yaptı. Ben de bu güzel paylaşımları kanalımda video halinde sizler için sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Umarım videomu sonuna kadar izlersiniz. Umarım videomu beğenirsiniz. Şimdilik ilk kadar olsun. Sizleri video ile baş başa bırakıyorum. Hoşçakalın. Kanalımızın amada kalın. Mutlu kalın.